Çünkü maceradayım, yemek de yok. Aha, kırdı üstü. Buradan yemek at bana bari. Tavuk. 5 tane tavuğum oldu. Evet. Ah.
Eğlen diye.
Nasıl eğleneyim ben şimdi? Hiçbir boşluk bırakmamışsın ki. Ama ölümsüzlük totemi.
Saate bak diye.
Pusula. Saat kaç? Göremiyorum. Beni buradan çıkar lütfen.
Al.
Aa, kedi. Balık ver, balık balık.
Bu kediler balıkla beslenmiyor. O yüzden ona önce defter lazım.
Neyle beslen?
Şimdi Hakim sana bir kedi vereceğiz.
Hadi bakalım.
İster misin kedi?
Evet.
Tamam, al sana kedi.
Ya ben ya yapma. Vurursam vurmazsam bir şey yapmaz değil mi?
Ben vurayım. Yanlış oldu.
Aa, balık balık balık.
Ne çıktı içinden?
Çiğ, iki tane çiğ somon balığı, bir tane de çiğ morina.
Oo, Haki şanslısın.
Artık bana bir kedi verir misin?
Haki dur, kedi arıyor.
Besleyeceğim onu.
Evet.
Aa bak bak bak. Gel gel gel. Hadi ama evcil olmadı ya.
Bir daha dene.
Ya balığım bitti.
Hadi.
Evet. İki evcil.
Atayım mı havadan?
At at.
Haki havadan balık gelsin.
At.
Arkadaşlar her like Hakan'a bir balık.
Ama o zaman ama ilk önce bana bir tane balık at. Hadi artık. Hadi artık. Hadi hadi. At hadi balık.
Dur Haki, balık alıyorum. Göle gittim, balık alıyorum.
E kendin yaratıcıdasın ya, oradan balık yumurtası. Ha doğru. Çiğ balık al. Yeter yeter. Yeter bence, yeter yeter. 64 tane mi atacağım?
Yersin yersin.
Ha tamam.
Oldu mu kedi?
Hayır hayır, daha olmadı. Bekle biraz.
Ha, tamam evcilleşti, evcilleşti.
Valla.
Ha.
Haki ilk önce senin için burayı güzelleştireceğim. Haki onu büyüt.
Tamam. Tam büyüdü. Bana at koyma şeyi versene, şu adını koyayım ben.
O. Haki ad koymaya gerek yok.
Koyalım koyalım. Brrr. Sen misin balık? Şimdi ben de 51 tane çiğ somon balığı.
Arkadaşlar fark ettiyseniz bu aralar çok benimle şey geliyor, beni sevdiyseniz.
Orada Mert'i özleyenler varsa
Onu Undertale videosunda görebiliriz.
evet. Ama eğer Mert'i özlemeyenler varsa Undertale videosunu ondan sonra atarız. Mert bizim ana karakterlerimizden biriydi. Dur.
Arkadaşlar artık grubumuza yeni biri katılacak.
Kim? Hüseyin mi? Ha, bu mu?
Hayır. Hayır.
Kim?
Pamuk! Hayır, pamuk!
Ha, Pamuk. Pamuk.
Pamuk! Pamuk! <laughs> Hadi pamuğu buldum.
Lan. Çok garip olaylar <laughs> oluyor. Lan. Lan lan.
Ne oldu?
O i a o e. Ben niye hiç acıkmadım? Acıktırsana beni.
Arkadaşlar grubumuza yeni katılacak kişiyi şuraya yapısını yapıyorum. Haki yapayım mı?
Yap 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 yap. Mim ana lan.
Yapıyorum Haki. Tamam, bir çekilin.
Hadi bakalım. Şu büyüme küçük. Arkadaşlar bekleyin bir. Ben hemen bir şey yap. Geri döndüm. Geri döndüm.
Haki Bay Hamburger'i yapıyor.
Hem Bay Hamburger de benim. Artık buradan çıkabilir miyim? Çünkü ben burada daraldım.
Yerini genişleteceğiz.
Tamam hadi artık genişlet ya. Ben burada bir daralma oldu. Gerçek hayatta daralma oldu.
Valla.
Hı. Klostrofobi mi aktı?
Belki hamburgeri bitirince.
Ne kadar var ya. Şu anda daha peynir mi yapıyorsun?
Vay hamburger.
O benim yemeğim. Hiçbir şey yapamazsın. Öyle garip seslendirmelere de girebilirim aslında.
Haki.
Anam yağmur yağdı. Üşüyor musun?
Arkadaşlara şey diyeceğim. Arkadaşlar benim yaptığım bir kendi oyunum var. Oynamak isterseniz yorumlara oynamak istiyorum.
Ya bir kalk kedi ayağa kalkamıyor. Heh. Az önce garip garip olaylar oldu.
Arkadaşlar Hakan burada daralmış. Hakan abi kalp. Değil mi abi?
Evet. Çünkü kanalın sahibi ben olabilir miyim?
Haki ne?
Çünkü kanalın sahibi ben olabilir miyim?
İkimiz.
Kanalın.
Kanalın dediği
Bu kanalın sahibi ben olabilir miyim?
işimiz olur.
Tamam, gerçek sahibi benim. Çünkü kanalı açma fikri ilk benim aklıma geldi. Hadi artık bitir şu hamburgeri.
Haki ama ikimiziz değil mi?
Evet. Hadi artık şu hamburgeri bitir. Artık bitir şu hamburgeri.
Haki ama artık ikimiziz kanalın sahibi değil mi?
Evet ama artık bitir şunu.
Haki bir şey diyeceğim. Haki
Hı, efendim.
ama kanalın sahibi ikimiziz.
Tamam.
Bırak.
Neyse. Evet arkadaşlar. Biz bir sonraki videoda görüşürüz. O da birazdan gelecek. Yani ama benim şimdi bir işim çıktı. O yüzden videoyu kapatmam lazım. Bay bay.